Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cartoon Network'ün futbol oyununu oynuyoruz. İlk öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün turnuva modunu oynayacağız. Hemen tıklayalım. Buradan Türkiye'yi seçiyorum ve hemen kaptanımızı seçelim. Buradan kaptanım Robin olsun diyorum. Hemen ikinci oyuncumuz Wonder Woman olsun diyorum ve son oyuncumuz ise bakıyorum şöyle. Yana kay, yana kay. 4 kol var. Alacaktım ama almadım. Buradan Ben 10'i seçelim. Hemen takımımız böyle gördüğünüz gibi. İlk maçımız kimle hemen bakıyorum. İlk maçımız Güney Kore ile. Yenersek ikinci maçımız kimle ben <laughs> bilmiyorum. Ya Gana ile ya da Pakistan'la. Hemen oyna diyorum şöyle. Hemen oyunumuz yüklensin. Bu arada video sonunda ben video çekmiştim. Bilmiyorum kaç saat öncesi, onu da izleyebilirsiniz kanalımdan. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Hemen başlayalım, şöyle başlama vuruşu gelsin. Gumball hadi başlat oyunu. Çeyrek final başlama vuruşu diyor. Ve Gumball başlattı. Şöyle Ben 10 aldı. Ver pasını Wonder Woman. İlerle ilerle. Kayacak o. Aynen son anda vur. Hayır, vuramadık. Çok kötü oldu bu gerçekten. Kay şöyle çok güzel. Neredesin Wonder Woman? Ben 10 sana atıyorum. Vur Ben 10 diyoruz ve gol mü? Hayır değil. Ben 10 öylesine bir kayıyor ki hakemi mi? Hakemi herhalde sakatladım. Ne yapalım? Olacak bir şey bu. Ben 10 hadi neredesin? Dal şöyle, of helal. Şimdi Wonder Woman adı neydi bunun, unuttum neyse. Sağda mal mal dolaşıyoruz yani açıkçası. Gol mü yedik? Aynen gol yedik Güney Kore'den. O kadar erken sevinmeyin diyorum. Ben 10 alsana şu topu. Ha tamam. Şimdi Ben 10'e at şöyle. 2-0 oldu. Ya bu Gumball hakem değil mi? Hakem değilmiş ya. Rakipmiş. Ulan Gumball. Hepinizi öldüreceğim var ya. Tamam. Ben 10 neredesin?
Ya ama öyle olmaz ki ya. Seni vurman gerekiyor öyle. Son 30 saniye kaldı maçta. Bu arada bugün iki tane maç yapacağız, size söyleyeyim hemen. Elma, ne haber? Şunu al hemen. Tamam, helal. Muz kabuğu çok güzel oldu. At Benten'e. Ama çok kötü bir pas oldu gerçekten. Wonder Woman kaysana. Kay. Tamam kalecimiz. Al şöyle. Kaleci at. Elmayı düşürelim şöyle. Hemen şunları al. Çok güzel kar topu. Şöyle at Benten'e. Benten geliyor. Benten ıska mı? Ne oldu? Yenilmişiz. Çok kötü oldu bu gerçekten. Hemen ana sayfamıza gelelim. Buradan yine turnuva diyorum. Yine Türkiye'yi seçelim ve buradan kimi seçelim? Bakıyorum. Kim olsun, kim olsun? Tamam, ilk kaptan mı seçiyormuşuz? Aynen, kaptanı seçelim hemen. Bulamadım kimseyi ya. Neredesin? Tamam, kutup ayısı olsun kaptanımız. Kaptan kutup ayısı, hadi sana güveniyorum. Wonder Woman ikinci oyuncumuz ve son oyuncumuz da kim olsun? Şöyle gezelim bir güzelce. Şöyle geç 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 ve panda mı olsun bilmiyorum. Başka kim varmış? Burada şu aynen panda olsun. Ay dur. Seçelim hemen şöyle. İki tane bir kutup ayısı var kaptanımız. Bir tane panda, bir tane de Wonder Woman var. İlk maçımız kim neymiş? İspanya ile hemen oyna diyorum. Yenersek çok güzel olacak gerçekten. Finalde inşallah kazanırız. Ve çeyrek final başlama vuruşu. Tamam, aldı ayımız. At şöyle. Ama nereye attın belli değil ki senin. Ayımız koş hadi. Kilo verirsin. Tamam, diğer ayımız Wonder Woman. Çok güzel. Şöyle vur. Mükemmel ve gol mü? Hadi Wonder Woman. Gol! İspanya karşısında ilk golümüzü atıyoruz. Çok güzel bir gol oldu. Şimdi rakip başlasın hemen. Tamam. Of, çok güzel ayı kaydı. Bizim ayı. Hepimizin ayısıdır. Zayıf mı? Aynen zayıf. Hadi panda, hadi hadi.
Panda da değil ki. Ayıydı. Şimdi Wonder Woman alırsın. Kay şöyle. Of çok güzel. Ne kadar da iyi oynuyorum. Kutup ayısı al şunu. Helal kutup ayısı. Vur şöyle. Iska. Hayır ya, olamaz. Olsun, 1-0 yeniyoruz. Bu benim için yeter. Tamam, Wonder Woman al. Helal. Aldın. Hızlandırıcı. Çok güzel oldu. Şöyle vur. Mükemmel ve ikinci golümüzü atıyor muyuz? Hadi Wonder Woman. Ve attı. 51. saniyede Wonder Woman takımını ikinci golünü atıyor. Herhaldeydi. Birincisini kim attı? Şu an hatırlayamadım. Şimdi ayımız at şöyle. Ya neden şut vuruyorum ben anlayamıyorum onu. Şimdi rakibin kalecisi kullan hadi. Tamam, kullandım. Şimdi hadi kutup ayısı hadi. Of, kayarak çok güzel aldık. At Wonder Woman'a. Dur, atamadın. Dur, kaydı yok. Gol mü yedi? Kaydı. Tamam, yememişiz. Hemen kalecimiz kullansın ve son 27 saniye kaldı. Şöyle ayımız kaysın. Kutup ayımız. Şöyle at. Ya ama olmaz ki. Wonder Woman hadi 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 hadi. Of. Ya çok kötü oldu bu ya. 2-1 durum şu an ve son 19 saniye kaldı. Gumball orada bize şekil şukul yapıyor. Hadi tamam, aldık, çok güzel. At şöyle Wonder Woman. At şöyle. Of, çok güzel ilerliyoruz be. Takıma bak. At şöyle Wonder Woman'ı atsana. Of, çok güzel kayarak aldım. At şöyle. Yani sen ne yapıyorsun? Rakip atarsa biteceğiz. Tamam, atmadı. Ve maç bitiyor diyoruz. Ve sonuçta biz attık ve maç bitti. Sonunda kazandık. Kutup ayımız dans ediyor. Çok güzel. Ve kazandık. Şimdi Tayland'la maçımızı hemen oyna diyorum. İnşallah yenilmeyiz. Rumble hadi. Hakem başlat oyunu. Tam yarı final başlama vuruşu diyor yine. Tamam. Hakem. Tamam. Topu aldık ve kaptırdık. Direkt. Rakip kaleci kullansın hemen. Şöyle geriye doğru gidelim.
Kay şöyle, çok iyi. Çok iyi, çok iyi gidiyoruz. Şöyle. Çek şutunu ıska ya. Son bir saniye daha erken bıraksam çok güzel gol olacaktı. Şimdi ayımız, ayımız, ayımız. Kutup ayımız. Dur, bırak. Ya. Yine çok kötü oldu. Dur, nereye kaydın? Kay şöyle, tam aferin. Hadi git. Yanlışlıkla bastım ya. Böyle bir şey olmaz. Tam alacak mıyız? Hayır, alamadık. Hadi Wonder Woman. Of, çok güzel kaydı. Rakip de bize kaydı. Tamam, gol yemedik. Çok güzel oldu bu. Ve son 48 saniye kaldı maçta. Hadi Wonder Woman. Hadi. Panda demişim. Adı neydi? Adını unuttum. Ha, ayı, tamam. Alırsın hadi. Kutup ayısı hadi. Tamam, çok güzel aldık ve yanlışlıkla şut vurdum. Hadi kutup ayısı hadi hadi al. Ya of, böyle bir şey olmaz gerçekten. Tamam, Wonder Woman orada yediler ki. Çok güzel ilerliyoruz şimdi. At şöyle. Ya Wonder Woman'ı atsan ya. Ya böyle bir şey olmaz gerçekten. Rakip direkten şutu attı ve direkten döndüm. Son saniyeler gol yiyoruz. Son bir saniyede nasıl gol yeriz? Yani bak onu anlayamadım. Ve maç bitiyor. Olamaz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Cartoon Network'ün futbol oyunu. Videomu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kanalımda kalmayı unutmayın. Bay bay.